Poznan ayaklanması Polonyalıların 1956 yılında Altın Ekim olarak adlandırdıkları olayları başlatan, esasında zorlu yaşam koşullarının başlattığı bir isyandır. 1956 yılının Haziran ayında Polonya'nın sanayi şehri Poznan'daki işçiler düşük ücretler ve yüksek fiyatlar nedeniyle Haziran ayında sokaklara döküldüler. Ancak mesele Ekim ayına kadar uzadı. Sonucunda işler büyüdü ve durum Sovyetler Birliği'nin siyasi, askeri ve ekonomik baskılarına karşı bir ayaklanmaya dönüştü. Meselenin özüne inecek olursak, Polonya 2. Dünya Savaşı'nın başlaması ile birlikte Almanya ve Sovyetler Birliği'nin eş zamanlı işgaline uğramıştı. Ülkenin kabaca yarısı Almanların, diğer yarısı ise Sovyetlerin işgali altına girmişti. Ardından Almanya'nın Sovyetlere saldırması ile Polonya toprakları tamamen Almanya işgalinin altına girdi. Almanların acımasız işgal yönetimi Polonyalılar üzerinde çok derin yaralar açtı. Ancak savaş sonunda Sovyetlerin Almanya'yı yenmesiyle Sovyetler Doğu Avrupa'nın kurtarıcısı ve hamisi rolünü üstlenmişti. İkinci Dünya Savaşı sonrası müttefikleriyle yapılan anlaşmalar sonucunda Sovyet askerlerinin bulunduğu bölgeler Sovyet nüfuz alanı olarak kabul edilmişti. Tabi Polonya da bu sınırların içerisindeydi. Savaş sonrasında Sovyetler Birliği savaş süresince İngiltere'ye sığınan Polonya hükümetini tanımamıştı ve kendi etkisi altında yaptığı göstermelik seçimler ile Polonya'da Polonya Birleşik İşçi Partisi kontrolünde komünist bir hükümet kurmuştu. Bu Sovyet kuklası hükümetler Polonya üzerinde Almanların işgal döneminden daha büyük bir baskı yaratmıştı. Tabi bütün bu Sovyet politikasına yön veren Stalin'in 5 Mart 1953 günü ölmesi Polonyalıları çok sevindirmişti. Polonya halkı milliyetçi ve dindardı. En başından itibaren komünist yönetime büyük bir tepki vardı. Rus nefreti geleneksel bir durumdu. En büyük sorun da Sovyetlerin iktisadi düzeninin Polonya halkını yoksullaştırmasıydı. Stalin öldüğü zaman Polonya'nın başında Stalin'e sadık olan Bolesław Bierut bulunmaktaydı. Bierut tıpkı Stalin gibi baskıcı ve sert bir yönetim sergiliyordu. Ancak Stalin'in ölümüyle birlikte gelen rahatlama dönemiyle Polonya'daki Komünist Parti içerisindeki ılımlı güçler Bolesław Bierut'un yönetimine son verdi. Katı komünist rejimden daha ılımlı bir düzene doğru geçiş süreci başlatıldı. Siyasi mahkumlar serbest bırakıldı ve gizli polis teşkilatı dağıtıldı. Sovyetlerin baskısı ile uygulanan ekonomik kurallar esnetildi. Bunun sonucunda halkın refah düzeyinde gözle görülür bir toparlanma oldu. Halkın alım gücü artmaya başladı. Bu süreçten hemen önce ise Sovyetlerin başına Nikita Khrushchev geçmişti. Khrushchev, Stalin dönemi ile bir hesaplaşma içerisine girdi. Ve Sovyetler genelinde Stalin dönemi uygulamalarına karşı bir tepki dönemi başladı.
Kısa süre içerisinde Polonya eski lideri Bierut'ta öldü. Stalin ve Stalin'in Polonya'daki ayağı olan Beirut'un ölümüyle Polonya içerisinde Sovyet aleyhtarlığı baskın bir şekilde gün yüzüne çıkmaya başladı. Bu esnada Polonya'da Komünist Parti'nin lider seçimleri olmak üzereydi. Stalin dönemiyle olan hesaplaşması sonucu gelişen olaylarla Polonya'nın Sovyet etkisinden çıkacağını fark eden Kruşçev Polonya'ya gitti. Polonya'daki parti liderliği için Stalinciler ile ılımlar arasında bir çekişme vardı. Kruşçev kendisiyle çelişen bir biçimde Stalincilerin Polonya'daki Komünist Parti liderliğine gelmesi için mücadele etti. Polonya'yı bu şekilde Sovyetlerin kontrolünde tutabileceğine inanmıştı. Büyük baskı uygulamasına rağmen parti liderlik için ılımlı adaylardan Eduard Ohab'ı seçti. Ohab'ın seçilmesiyle Sovyet aleyhtarlığı çok güçlendi. Sovyet karşıtı bütün siyasi mahkumlar serbest bırakıldı. Serbest bırakılanlar arasında Polonya'nın eski komünist lideri Władysław Gomulka da vardı. Gomulka komünist olmasına rağmen bağımsız ve milli bir düzen istiyordu. Stalin'e karşı gelmesinden dolayı partiden ihraç edilip ev hapsine atılmıştı. Siyasi atmosferin bu şekilde seyrettiği esnada 23 Haziran 1956 günü Poznan'daki sanayi bölgesinde bulunan binlerce işçi greve gitti. Bu işçiler uzun süredir taleplerini iletmelerine rağmen hükümet tarafından dikkate alınmamışlardı. Artan üretim kotaları, hayat pahalılığı, yetersiz ücretler ve ağır çalışma koşulları hakkında çözüm istiyorlardı. İçlerinden pek çoğu Komünist Parti üyesiydi. Ancak buna rağmen Komünist Parti işçilerin talepleriyle ilgilenmiyordu. En son çare olarak başkente bir heyet daha gönderildi. İşçiler bu heyetin getireceği haberleri merakla beklerken heyetin hükümet tarafından tutuklandığına dair dedikodular yayılmaya başladı. Bu dedikodular sonrası işçiler arasında öfke yayıldı ve 28 Haziran sabahı toplanarak Poznan şehir merkezine yürümeye başladılar. İşçilerle başlayan yürüyüşe neredeyse bütün halk dahil olmuştu. Kısa sürede kalabalık devasa boyutlara ulaştı. Önce işçilerin talepleri hakkında bağıran kalabalıklar kısa süre içerisinde Sovyet işgaline karşı sloganlar atmaya başladı. Rus nefreti ve bağımsızlık sloganları yankılandıkça kalabalıklar daha da çoğaldı. Tramvaylar ve kamyonlar devrildi. Barikatlar kuruldu. İsyanı bastırması için garnizon çağrıldı. Ancak bazı askerler halka karşı durmak yerine isyana katıldı. Birliklerin çoğu artan kalabalığa ateş etmeyi reddetti. Gösteriler devam ettikçe Stalin'in heykelleri yıkıldı. Sovyet bayrakları yakıldı. Kalabalık şehir merkezinde önemli binaları işgal etmişti. Batı Avrupa'dan gelen radyo yayınlarını engelleyen istasyon devre dışı bırakıldı. Merkezdeki ve çevre bölgelerdeki karakollar da göstericilerin eline geçmişti.
Bazı göstericiler silahlanmaya başladı. Güvenlik güçleri yetersiz kalıyordu. İsyan bütün şehri sarmıştı. Durumun iyice kontrolden çıktığını anlayan Polonya Savunma Bakanı ve Sovyet Generali olan Konstantin Rokossovski durumu ele almaya karar verdi. Rokossovski Polonya doğumlu olmasına rağmen etnik olarak Rus'tu. Rus yöntemleri ile ayaklanmayı bastırmaya karar verdi. Akşama doğru şehre tanklar girmeye başladı. Asker halka ateş açarak ayaklanmaya bastırdı. O gün 54 kişi öldü ve pek çok kişi yaralandı. Yüzlerce insan gözaltına alındı. İsyan bastırılmış olsa bile Polonya halkı her tarafta benzer hisleri taşıyordu. Üniversitelerde, işçiler arasında ve halk içinde Sovyet karşıtlığı ve Rus nefreti açıkça gösterilmekteydi. Hükümet üyeleri bunu görmezden gelemezdi. Bu nedenle isyan sonrasında halkın yaşam şartlarını kolaylaştırmak adına bazı adımlar atıldı. Bu adımlar Sovyetlerin katı çizgisinden kaymayı gerektiriyordu. Ancak Moskova yönetimi o aşamada buna karşı çıkamadı. Siyasi açıdan da bazı adımların atılması gerekiyordu. Hapisten yeni çıkmış olan Władysław Gomulka, Polonya halkının ateşini söndürmek, komünist kontrolü sürdürmek ve pazarlık yapmak için liderliğe geri getirildi. Bu durum karşısında Sovyet liderliği telaşa kapıldı ve Nikita Khrushchev liderliğinde hemen Varşova'ya geldiler. Polonya'daki Komünist Parti ile görüşmelere başladılar. Gomulka'nın liderliğini engellemeye çalıştılar. Ayaklanmayı bastıran Polonya Savunma Bakanı Konstantin Rokossovski, Khrushchev'den Gomulka'nın devrilmesi için Polonya'ya karşı askeri güç kullanmasını istedi. Sovyet birlikleri şehir üzerinde ilerliyordu. Ancak Gomulka birlikler geri çekilene kadar müzakere etmeyi reddetti. Duruşu sertti. Polonya halkı görüşmeleri takip ediyordu. Fabrikalar çalışmıyor, üniversitede öğrenciler derse girmiyordu. Herkes olumsuz bir haber ihtimaline karşı sokaklara çıkmak için hazır bekliyordu. Sovyet liderliği Gomulka'yı engelleyemeyeceklerini anladıklarında müzakere yoluna gittiler. Gomulka da müzakere taraftarıydı. Khrushchev'e bir tür sadakat sözü vererek ikna etti. Ardından Polonya'nın Sovyetlerden yana olan çizgisini bozmayacağını ve sosyalizmden ayrılmayacağını ilan etti. Buna karşılık Sovyet Rusya'dan da bazı tavizler kopardı. Ayaklanmayı kanlı bir şekilde bastıran Polonya Savunma Bakanı Konstantin Rokossovski ve Polonya ordusundaki tüm Rus subaylar ülkeden uzaklaştırıldı. Sovyet Rusya ile yapılan anlaşma sonrası Polonya'daki Sovyet rolü doğrudan kontrol yerine bir süper gücün sınırındaki bağımlı bir devlet üzerine uyguladığı türden bir otoriteye dönüştü. Władysław Gomulka, Polonya'daki liberalleşmenin durdurulamayacağını belirten bir konuşma yaptı. Polonya'ya özgü bir sosyalist model çizdi. Komünizmden ve Sovyetlerden ayrılmanın söz konusu olmadığını da ekledi. Bu süreç Polonya'daki komünist baskının hafiflemesine yardımcı oldu. Siyasi ve sosyal şartlar düzelmeye başladı. Ancak reformları ile popülerleşen Gomulka zaman içerisinde değişerek daha otoriter ve katı bir yönetim sergiledi.
1960'larla birlikte reform süreci tamamen durdu. Bu süreçte kazanılan sosyal ve ekonomik hakların pek çoğu Gomulka tarafından geri alındı. Moskova yönetimi ile ilişkilerini güçlendirdi. Ülke içerisindeki antikomünist unsurlara karşı kendisinden beklenmeyen bir mücadeleye girişti. Liderlikten ayrıldığı 1970 yılına kadar da bu katı tutumunu sergilemeye devam etti.